Kurum olarak sisteme ilk giriş yaptığınızda MOS'un ana sayfasıyla karşılaşırsınız. Ana sayfada modüllerin olduğu modül alanı ve sol tarafta ana menü bulunur. Sisteme ilk defa giriş yaptığınızda sol tarafta ana menüde bulunan Kurum Bilgileri linkine tıklamanız gerekiyor. Kurum Bilgileri linkine tıklayarak kurumunuza ait bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Bu sayfada güncelle butonuna basarak kurumunuza ait bilgileri yöneticinin izin vermiş olduğu yetkiler çerçevesinde güncelleyebilirsiniz. Güncelle butonuna bastığınızda kutular aktif olacaktır. Gördüğünüz gibi bazı kutular ise aktif olmadı. Bunun sebebi yönetici tarafından kutuların güncellemesinin kapatılmasıdır. Banka bilgileri açık. Buradan banka bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Örneğin bankamızı Ziraat Bankası, ilçemizi, ilimizi İstanbul, ilçemizi Ataşehir şeklinde, şubemizi de Ataşehir şeklinde düzenledik. İBAN bilgimizi görüyoruz. Sigorta sicil numarasını güncelleme kapalı. Diğer alanlar okul müdürü gibi alanlar açık. Buradan istediğimiz bilgileri güncelledikten sonra kaydet butonuna basarak işlemi tamamlarsınız. Bu sayfada dikkat etmeniz gereken tek nokta sigorta bilgileri alanıdır. Görmüş olduğunuz gibi iki adet sicil numarası sisteme tanımlanabiliyor. 4B'liler için ayrı bir sicil numarası, ücretliler için ayrı birer sicil numarası Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alarak sisteme tanımlayabilirsiniz. Eğer 4B öğretmenlerinizin maaşlarını İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yapıyorsa her iki haneye de aynı sicil numarasını girmeniz gerekiyor. Örneğimizde 4B'lilerin maaşlarını okullar yapıyor ve her okulun iki sicil numarası var. Eğer iki öğretmen türünü de kurum olarak maaşlarını siz yapıyorsanız, tek bir sicil numaranız var ise iki haneye de aynı sicil numarasını yazmanız gerekmektedir. Eğer bilgilerinizde bir yanlışlık olduğunu farkındaysanız hemen sistem yöneticisiyle irtibata geçerek bilgilerinizi düzeltiniz.